Adıyaman'da kocası tarafından sokak ortasında kafasına taşla vurulup darp edilen kadın hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgiye göre Yunus Emre Mahallesi hastane kavşağı yakınlarında bir kadın henüz belirlenemeyen nedenlerden dolayı kocası tarafından darp edildi.
Dövmüş. Ben haberim yok. Ben arabamı yaptım.
Kafasına aldığı taş darbesi sonrasında yaralanan ve yere yığılan kadın için sağlık ekiplerine haber verildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan kadın Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yakınları kadının eşi tarafından şiddete maruz kaldığını söyledi. Öte yandan eşine şiddet uygulayarak yaralayan ve daha sonra olay yerinden kaçan kocanın yakalanması için polis ekiplerince çalışma başlatıldı.
Sizin kızınız mı?
Ne kızım?
Sizi de darp etti mi?